İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir modelle geldim. Hanımlar, modelime ben kendim bayıldım, çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Ben düz yazmaya bu şekilde daha önce zürafalarımı yapmıştım ve zürafalarımın üstüne modelimi şimdi yapacağım. Hanımlar, ip olarak üç ipim de Leylak marka. Numaralarını ben kendim bilmiyorum. Ya aldığım yazmaya uygun e, iplerimi alıp çıkıyorum. Şöyle iplerimi kenara koyarak hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle hanımlar, ipimizi taktıktan sonra güzel bir şekilde gerdirelim. Gerdirmeden oyamıza başlamayalım. Çünkü e, gerdirme olmazsa oyada bozukluk oluyor. İplerimiz birbirine dolanıyor. Şimdi e, ben ipimi alıyorum. Uzun tarafını şöyle her zaman yaptığım gibi şöyle elimle tutuyorum. İlk zürafaya batarak bu ipim üstte kalacak şekilde alttakini de bakın, altta iki katlı olan ipimi bir iki kere iğneme dolayarak buraya ipimi sabitliyorum. Şöyle. Bir ileri zürafaya batarak yine burayı bir iki kere doluyorum. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Tekrar bir iki kere dolayarak bir tane daha zürafa. Ve yine bir iki kere dolayarak bir tane zürafa. Üç tane zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamı da yapıyorum. Dördüncü zürafamı şöyle biraz daha bol yaptım. Bol yaptığım zürafanın içine iğnemi batarak şuradaki ipimi doluyorum bir, alttakini tek dolayarak bu şekilde geriye gidiyorum. Tekrar zürafama batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Şuradakini tek doladım. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırıma batıyorum. Bu ipimi üste atarak alttakini de tek dolayıp şöyle tepeye çıktım. Tekrar zürafama batarak aşağıya indim. Şöyle bir tane yaprağım oluşmuş oldu. Tekrar zürafaya batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini yine tek doluyorum.
Şöyle iki parmağımla ipimi tutarak pırpırımı ayarlayıp sıktım. Pırpırıma batarak tekrar tepeye çıkıyorum. Tekrar zürafama batıp aşağıya iniyorum. İkinci yaprağımı da yapmış oldum. Yine şuraya batarak bir tane pırpırımı yaptım. Pırpıra batıp tepeye çıkıyorum. Zürafaya batıp aşağıya indim. Burada gördüğünüz gibi üç tane yaprağımı yapmış oldum. Şimdi arası için on tane veya on iki tane zürafa yapalım. Hemen şuraya bakın. bir, iki, bu şekilde on tane yapalım. Hanımlar bu şekilde bakın on tane zürafamı yaptım. on tane zürafadan sonra tekrar birazcık iri bir zürafa. Bakın bu şekilde. Tekrar bunun içine batarak geriye gidiyorum. İçinde yine bir tane pırpır. Şöyle pırpırın tepesine çıkıyorum. İçine batarak bakın zürafaya batarak aşağıya iniyorum. Yine bir tane yaprak daha, tepeye çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Şu iki parmaklarımızı sürekli kullanıyoruz hanımlar. Tutup ayarlıyoruz. Bakın iki parmağımla tuttum, boyutunu ayarladım ve sıktım. Tepeye çıkıyorum. İki parmağımla tuttum, sıktım. Aşağıya iniyorum. İki parmağımla ayarlayıp indim.
Hanımlar, yazmamızın altı bu şekilde. Biraz daha yapıp gelelim. Hanımlar, biraz daha yaparak e, modelim görünsün diye biraz daha yapıp devam ettim. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Üst kısmına şöyle mavi ipimi taktım. Bakın şuraya bu yaprağıma ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi şuraya sabitledim. Buraya batarak bakın bir doladım. Şura iki parmağımla şuradaki ipi tutarak şöyle bir tane pırpır yaptım. Tekrar batıyorum. Bir tane daha pırpırımı yaptım ve tekrar batarak bir tane daha pırpırımı yaptım. Şöyle. Şimdi şuraya ortadaki yaprağıma batıyorum. Şöyle. Burada aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Şurada da üç tane pırpırımı yaptım. Elimle düzeltiyorum. Şöyle şuraya tekrar üç tane pırpır. Şuraya bir sık iğne yaptım. Bakın şöyle her bir tepeye üç tane pırpırımı yaptım. Pırpırlarım da eşit olmadı, kusura bakmayın. Eşit yaparsanız daha güzel olur. Yapamazsanız da çok sıkıntı değil hanımlar. Modelimiz çünkü e, üstüne de olacak, o yüzden onlar çok sırıtmayacak. Şimdi sarı ipimi takıyorum. Hanımlar, sarı ipimi taktım. Şöyle araya ipimi sabitliyorum. Bakın iki, şöyle iki yaprağımın arasına ipimi sabitliyorum. Şuraya ipimi sabitledim. Hemen şu araya atıyorum. Şurayı bol bırakarak, bakın bu şekilde bol bıraktım ve araya attım. Tekrar araya batıyorum. Buradan geriye gidiyorum. Geriye giderken de şurayı bol bırakıyoruz hanımlar. Şöyle bol bırakarak geriye gittim. Şimdi buraya bir tane zürafa yapıyorum.
Hatta şuradaki pırpırları katlayabilirsiniz. Şöyle daha rahat olsun diye bu şekilde katlayıp yapabilirsiniz. Buraya bir tane pırpır, şöyle bir pırpır yaptım. Tepesine çıkıyorum. Şuraya batarak aşağıya iniyorum. Bir pırpır yapıyorum. Tepesine çıkıyorum. Şuraya batarak boyutunu bu şekilde ayarlayıp aşağıya iniyorum. Şöyle dolana kadar hanımlar aynı mantıkla devam edelim. Sayı olarak çok net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü dolması gerekiyor. Şöyle yapraklarımızı yapalım. Burası dolanıyor. Biraz ipim kalın oldu sanırım. O yüzden ikide bir dolanma oluyor. Kalın iplerinizi gerdirin bu arada. Gerdirdikten sonra yapın. Bu şekilde ben doldurup geliyorum. Hanımlar sayı olarak sekiz tane yaprağım sığdı. Tekrar şu araya batarak bir iki kere dolayıp şuraya açılmasın diye sık zürafamı yaptım ve buradan ipimi kopardım. Modelimizi yap, yapmış olduk. Modelimiz bu şekilde. Aynı şekilde diğer yaprakları da bu şekilde yapıyoruz. Diğerlerini yapmama ge- gerek kalmadı. Bir tane zaten yetiyor. Siz de zaten bu kalanları bu şekilde yapın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.